Basit tariften hintpare tatlısı. Malzemeler: yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir paket vanilya, bir çay bardağı hindistan cevizi, iki yemek kaşığı irmik, bir paket kabartma tozu, iki buçuk su bardağı un, iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı su, üç damla limon suyu, bir adet yumurta sarısı. Bir tencereye şerbeti için şekeri ve suyu koyup karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra üç damla limon sıkıp beş dakika daha kaynatıyoruz ve şerbeti ılımaya bırakıyoruz. Geniş bir kaseye sütü, sıvı yağ, irmiği, hindistan cevizini ve eritilmiş tereyağı ekleyip karıştırıyoruz. Kabartma tozunu ve vanilyayı koyup unu kontrollü bir şekilde ekleyip yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ceviz büyüklüğünde hamur alıp avucumuzun içinde yuvarlayıp şeklini verip tepsiye diziyoruz. Yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Çatalla üzerine çizikler atıyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. İlk sıcağı geçince soğuk şerbeti üzerine döküyoruz. Şerbeti çeken tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.